Cumhuriyet Halk Partisi ne söylüyor? Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı ne söylüyor? Biz sosyal demokrasiyi savunan bir siyasi partiyiz diyor. Biz her zaman emekçinin yanınızdayız diyor. Hep böyle şirin görüntüler veriyor ve o çarpıklığı bir kez daha ben size burada göstermek istiyorum. Kazım Kurt ve diğer Cumhuriyet Halk Partisi'li milletvekillerinin genel merkezinin çarpıklığını tüm kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Dün akşam bizim işçilerimizle ilgili çıkış haberini internet sitesinde yayınlamaya bile tenezzül etmeyen bir internet sitesi, yani bunu haber değeri olarak görmeyen bir internet sitesi ya da malum baskılardan dolayı haberi yapamayan bir internet sitesi, çok önemli haberleri, önemli olmayan haberleri bile sürekli yayınlayan bir haber sitesi. Ama biz dün işçilerle ilgili bir haber yaptık. İnternet sitesi bunu yayınlamadı. Ama ne oldu biliyor musunuz? Akşam ya gerçekten nasıl yayınlamaz diye bakarken bir görüntü gördüm. Bakın görüntü şu. CHP Sivas'ta işçilerin yanında. Dün akşam bu gazeteler, hani o profesyonelce bu haberleri sümen altı eden gazeteler ya da göstermeyen gazeteler ya da internet siteleri şunu yapıyorlar. Bu tutarsızlığı ortaya koymaya çalışıyorum. Yani bu arkadaşlarımız İktidar Partisi'ne, Recep Tayyip Erdoğan'a, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, Ahmet Davutoğlu Başbakanımıza, bizlere bir bütün, yani bugüne Türkiye'de basın özgürlüğü yok diyorlar ya. Bakın bugün Sözcü Gazetesi'nin manşetlerine dönsünler baksınlar. Hürriyet Gazetesi'nin dönsünler manşetlerine baksınlar. Bu ülkede basın özgürlüğü var mı yok mu diye baksınlar. Bir de bugün Eskişehir'de iki tane işçi kardeşimiz belediye başkanlığının, belediye başkanı Odunpazarı Belediyesi'nin yaptığı bir hatadan dolayı işten zorla çıkartılıyorlar. Bunun haberini yapmak yerine bakın şunu yapıyor. CHP Sivas'ta işçilerin yanında haber yapıyor. Bakın burada çok şirin bir şekilde yan yana dizilmiş 5 tane CHP'li şirin milletvekili var. Çok güzel bunlar. Bakın yan yana duruyorlar. Biblo gibi dizilmişler. Sivas'ta ne yapmışlar biliyor musunuz? 5 aydır maaşlarını alamadıkları için bir süredir eylem yapan Sivas Demir Çelik işçilerinin sorunlarını görüşmek üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi Sivas'a milletvekillerini göndermiş.
Fena mı göndersin işte.
Çok güzel değil mi? Evet. Ama aynı internet sitesi ve aynı Cumhuriyet Halk Partisi 2 yıldır Odunpazarı Belediyesi'nde haksızca, hukuksuzca işten çıkartılanla ilgili ne yaptı? Soruyorum, ne yaptı? Dün zorla 2 tane işçiye istifa dilekçeleri imzalatılıyor. Hani neredesiniz? Sosyal demokratlar, emekçiler. Hani göremiyoruz kimseyi. Şunu da söyleyeceğim.
Cumhuriyet Halk Partili o hayvansever olduğunu iddia edenler, hep onlarla beraber gezenler, çevre sağlığını düşünen çevreciler, 5 tane ağaç orada söküldü diye bütün Türkiye'ye ayağa kaldıranlar bugün neredeler? Hani nerede o hayvanseverler? Göreniniz var mı? Duyanınız var mı? Bir gazetede haber oldu mu? Bir yerde çıkıp açıklama yaptılar mı? Nerede bu arkadaşlar? Hani Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri? Bak Gaye Usluer de burada, bakınız. Hani Gaye Hanım neredesin? Gelin Odunpazarı Belediyesi'nin önüne. Odunpazarı Belediyesi'nde işçilere yapılan mobbingi görün. İşçilere yapılan haksızlığı görün. 2 yıldır ölen köpeklerin artıklarının üzerlerine bulaşan bir maske, bir eldiven dahi verilmeyen emekçi kardeşlerimizin yanına gelin oturun. Sizler hiçbiriniz samimi değilsiniz. İşte Cumhuriyet Halk Partisi gerçeği bu. Hiçbiriniz dürüst değilsiniz. Ve doğruları söylemiyorsunuz. Ancak çıkıyorsunuz böyle yan yana şirin şirin pozlar veriyorsunuz. Ama bunlar asla gerçeği yansıtmıyor. Bu millet bunu görüyor. 1 Kasım'da gördü. İnşallah 2019'da da yerelde de bu milletimiz sizin samimiyetsizliğini, sizin riyanızı, sizin bir şekilde doğruları ve gerçekleri yansıtmayan yüzünüzü görecek. İşte Kazım Kurt'un göreve geldikten sonra hayvanseverle yaptığı şirin gösteriler gibi Cumhuriyet Halk Partililer de Gaye Hanım da oturmuş Sivas'ta orada çalışanların hakkını savunuyor. Gaye Usluer, bırak Sivas'ı, gel Eskişehir'e Odunpazarı'na da eziyeti gör, haksızlığı gör, zulmü gör.